Flutter çıkış tarihi olan iki bin on yedi yılından beri her sene düzenli olarak Flutter bitti, Flutter öldü, Google Flutter'a desteği çekti gibi söylentiler hep piyasada dolaşıyor ama her sene düzenli olarak. Şimdi özellikle iki bin yirmi dört yılında bu arttı. Çünkü işten çıkarmalar oldu. Aslında iki bin yirmi üç yılında da olmuştu. iki bin yirmi iki yılında da olmuştu. Her sene oluyor ama iki bin yirmi üç yılında daha fazla olduğu için daha fazla konuşuldu haliyle. Gelin önce bir açıklamaları inceleyelim. Sonra üstünde yorum yapalım. Çünkü Google'un net bir açıklaması yok. Yani Flutter'a desteği kestiğine dair, artık geliştirmeyi durdurduklarına dair net bir açıklaması yok. O yüzden net bir şey söyleyemeyeceğiz. Ama yapılan açıklamaları bir okuyalım ve şirketlerin küçülmeye gitmesinden bahsedelim. Bu şekilde devam edelim ve yorumlayalım. Tahminde bulunalım. Şimdi ben Flutter ve Dart müdürü olan Kevin'in yaptığı açıklamayı okuyacağım size. Bu bunu ekranda da vereceğim zaten. Kevin demiş ki, Flutter ve Dart ürün müdürü olan Kevin şöyle demiş. Selam millet. İşten çıkarmalara ekibimizin en az birkaç kat üstünde karar verildi ve çok sayıda ekibi etkiledi. Parantez içinde sanırım bunu söyleyebilirim. Pek çok iyi insan kötü haberler aldı ve pek çok harika proje insan kaybetti. Flutter ve Dart diğerlerinden daha fazla ya da daha az etkilenmedi. Zor bir gündü, zor bir haftaydı. Meslektaşlarımız ve arkadaşlarımızı kaybettiğimiz gün demoların ve yeni şeylerin çalıştığını görmek ve yeni müşterilerle ilgili tartışmalar yapmak çılgıncaydı. Üzüntülüyüz ama yine de input, output ve ötesi için sıkı çalışıyoruz. Projeyi ekibi ve birlikte inşa ettiğimiz harika ekosistemi çok önemsediğinizi biliyoruz. Gerginsiniz, anlıyorum, biz de anlıyoruz. Flutter ve Dart üzerine bahis oynuyorsunuz. Ben de öyle, Google'da öyle. Bu şekilde bir açıklaması var fakat bu açıklama bize Google'ın Flutter için geliştirmeleri durdurduğunu veya desteği kestiğini çıkartamayız. Net bir şekilde bu ifade edilmiyor. Google bazı alanlarda küçülmeye gidiyor. Bunu kendisi de açıklıyor zaten sürekli. Bu her sene yaptıkları bir şey. Yani yeni olan bir şey değil. Sadece bu sene biraz daha fazla olduğu için duyuldu ve yayıldı. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarına baktığımız zaman yine çok fazla işten çıkarmalar oldu ama yine Google bunun açıklamasını yaptı. Yani küçülmeye gittiğini, artık bazı departmanlarda çok fazla ekibe ihtiyaç duyulmadığını, yeni departmanlar oluşturduğunu veya farklı departmanlarda çalışan açığı ortaya çıktığını dile getirdiler açık bir şekilde. Şimdi arkadaşlar, Google büyük bir şirket. Şirketler zaman zaman küçülmeye gidebilir. Bu gayet normal bir şeydir ve tüm şirketlerin yapması gereken normal bir durumdur bu. Şirketin büyüklüğü veya küçüklüğü fark etmez. Hem küçük şirketler hem de büyük şirketler zaman zaman küçülmeye gitmeli. Bu gayet normal ve doğru bir davranış. Yani şirketin küçülmeye gitmesi şirketin battığına veya kar marjının azaldığına işaret değil. Buradan bu anlamı çıkaramayız. Şimdi Flutter ekibi tamamen dağılmadı. Tabii ki de ekip hala geliştirmeye devam ediliyor. Tabii ki de tamamen öyle her şey bitti diye bir şey yok. Sadece ekipte azalmaya gidildi. Zaten çok büyük bir ekip. Ve bu sadece Flutter için olmadı. Google aynı şekilde reklam departmanlarından da çok sayıda çalışanı işten çıkardı. Yani küçülmeye gitti. Şimdi Google'ın çalışanlarını işten çıkarması demek Google'a aynı zamanda çok büyük bir masraf demek. Çünkü çalışanları işten çıkardığı zaman öyle işten çıkardım oldu bitti ile olmuyor. Kıdem tazminatı ödüyor. Ondan sonra bir sürü diğer çeşitli masraflarını ödüyor. Yani nereden baksan sadece kıdem tazminatı için yedi yüz milyon dolar ödemiş. yedi yüz milyon doları niye boşu boşuna ödesin bu adamlar? Tekrardan verilerle gidelim. Şimdi dediğim gibi her işten çıkarma Google için gerçekten pahalıya mal oluyor arkadaşlar. Kıdem tazminatı ve diğer masraflar için. Çok fazla maliyet demek Google için bu aslında. Ama aynı zamanda da harcadığı maliyetten ilerleyen zamanlarda, yani uzun vadede daha fazla kar edeceği de anlamına geliyor. Şimdi bu şirketler geleceği düşünen şirketler aynı zamanda. Akıllı hareket etmek zorundalar. Dolayısıyla herhangi bir yazılım diline karşı veya çerçeveye karşı duygusal bağ kurma gibi bir olayları yok yani. Hani bazı arkadaşlar takım tutar gibi mesela dil tutuyor ya. Yani Google'un umurunda değil abi, adamlar karına bakar. Ve kar etmediği şeye de yatırım yapmaz uzun yıllar boyu. Şimdi yazılım dilleri gelir geçer. Yeni diller çıkar. Onlar ölür, başka diller gelir. Şimdi geçmişte kullanılan, bugün kullanılmayan birçok dil var. Bunlar normal şeyler. Flutter'da günü gelecek, bitecek. Flutter'ın varyasyonları çıkacak. Daha gelişmiş versiyonu çıkacak. Belki başka teknolojiler kullanılacak. Bunlar normal şeyler. Ama tabii hemen olması, çünkü Flutter daha yeni, yani iki bin on yedi yılında çıkmış bir çerçeve. Dolayısıyla hemen çok fazla gelişmeden Google'un desteğini çekmesi hayal kırıklığı yaratabilir. Şimdi Google'a bu işten çıkarmalar pahalıya mal olsa da iki bin yirmi üç yılında işten çıkarmalar Google'a tamı tamına bir nokta sekiz milyar dolar kazandırmış arkadaşlar. bir nokta sekiz milyar dolar. Artık gerek duymadıkları fiziksel ofisleri kapatmalar, artık gerek duymadıkları pozisyonlardaki çalışanlara maaş ödenmemesi gibi buradan gelen karlar sonucunda yaptığı maliyetten daha fazla kar elde etmiş oluyor. Yani bir nokta sekiz milyar dolar da büyük bir para. Ve aynı zamanda geçtiğimiz haftalarda da Google yine yüzlerce çalışanını işten çıkarma kararı da almış bulunmakta. Yani bu açıklamayı kendileri yaptı. Ama dediğim gibi Google'ın işten çıkarma yapması demek tamamen o departmanın bitmesi demek değil arkadaşlar. Küçülmeye gidilmesi demek. Yani artık ihtiyaç yoktur. Farklı yerlere yatırım yapmak ister Google. Küçülmeye gidebilir zaman zaman. Bu şirketler için normal bir durumdur. Sadece Google için geçerli değil bu. Microsoft için e-ticaret şirketleri olsun, oyun şirketleri olsun, küçük şirketler olsun, tüm şirketler için geçerli. Amazon bile yani işten çıkarma yapıyor. Ama tabii Google büyük bir şirket olduğu için daha fazla duyulup konuşulabiliyor. Bu tarz olaylar daha fazla piyasada etki yaratabiliyor. Şimdi yine Google tarafından yapılan bir açıklamayı okuyacağım. Size yine ekrana vereceğim. Şöyle bir açıklama daha yapılmış. Açıklamada aynen şu yazıyor. Yani Türkçe'ye çevrilmiş bir şekilde. Her yıl reklam müşterilerimize en iyi hizmeti sunmak üzere ekibimizi yapılandırmak için sıkı bir süreçten geçiyor. Müşterilerimizi hizmet ihtiyaçlarını karşılamak için doğru uzman ekipleri ve satış kanalları ile eşleştiriyor. Bunun bir parçası olarak dünya çapında birkaç yüz rol ortadan kaldırılıyor ve etkilenen çalışanlar ekipteki veya Google'ın başka yerlerindeki açık rollere başvurabilecek dendi. Yani Google çalışanları belirli rollerden işten çıkarıyor. Evet, artık ihtiyaç kalmayan alanlarda, rollerde işten çıkarma yapıyor ama işten çıkarılan çalışanlar açık olan pozisyonlara başvurabilecek Ve o pozisyonlarda tekrardan Google'la çalışmaya devam edebilecek. Yani bu tamamen pozisyonla alakalı. Eğer o pozisyon için artık çok fazla çalışana ihtiyaç yoksa o pozisyonda küçülmeye gidiliyor. Dolayısıyla oradan edilen karı ihtiyaç olan alanlara dağıtıyorlar veya farklı alanlara yatırım yapıyorlar. Yani küçülme dendiği zaman aklınıza hemen olumsuz şeyler gelmez. Küçülme demek hemen batmak, bir şeyin bitmesi falan değil yani. Adamlar tamam bitti gitti Flutter diye bir şey yok. Ki zaten Google'ın Flutter çerçevesinde Dart dilini kullanmasının sebebi Dart dilini öne çıkarmak. Yine Dart dili de Google'ın çıkarmış olduğu bir dil. Ve bu küçülme sadece Google için değil arkadaşlar. Bakın Twitch, Amazon, M G M Studios, Unity, Meta, Prime Video, bu şirketler de iki bin yirmi dört yılında çok fazla yüzlerce işten çıkarma yaptı. Yani şirketler küçülmeye gidiyor artık ve yapay zeka alanlarına veya farklı rollere yatırım yapıyorlar. Oradan ettikleri kar ile. Ya bu tamamen normal bir şey. Buradan ettikleri karlarla mesela yatırım yapıyoruz dedik ya. Mesela Google, OpenAI gibi rakiplere yerlerini kaptırmalarını önlemek için DeepMind'daki araştırmacılara milyon dolarlık hisse senedi yatırımları yaptığı da söyleniyor mesela. Milyon dolarlık hisse senedi yatırımları yap. Bunlar söyleniyor. Şimdi buradan konuyu dağıtmadan bir örnekten daha gideceğim. Google'ın çatı şirketi olan Alphabet var biliyorsun. Alphabet Google'ın bir çatı şirketi. Şimdi Alphabet'in C E O'su şöyle bir açıklama yapmış. Size onu da okuyayım. Yine ekranda vereceğim yazıyı. Şimdi adamın ismini doğru bir şekilde umarım telaffuz ediyorumdur. Yine ismini de aynı şekilde vereceğim. Ruth Porat diye bir abimiz. Büyüme fırsatlarımızı desteklemek için yatırım yaparken esas maliyetimizi kalıcı bir şekilde yeniden yapılandırmak için çalışmalarımıza bağlı kalıyoruz şeklinde bir açıklama yapmış. Yani adamlar maliyet dengesini, aradaki o maliyet denge kar marjını ayarlamak istiyor. Buradan bunu görebiliyor. Adamlar kalıcı bir şekilde, net bir şekilde maliyet çıkarmak istiyorlar. Ki bunda haklılar yani, normal. Şimdi gelelim Flutter bitti mi? Öldü mü? Google desteği keser mi veya yakın zamanda Google Flutter için desteği keser mi? Öncelikle arkadaş, Flutter'ı kullanan sadece biz normal kullanıcılar, ben, sen, o, biz, siz, onlar değil. Yani sadece normal bir kitle kullanmıyor. Büyük şirketler de kullanıyor. Bunlardan bazıları işte buraya not almışım. Alibaba, Tencent, B M W, Philips, Reflectly, Sonos, Abbey Road Studios, Focal ve Groupon gibi şirketler de Flutter kullananlar arasında. Bu şirketler dünyaca ünlü, yani dünyaya nam salmış, isim yapmış büyük güvenilir şirketler arkadaş. Adamlar güvenmiş, kullanmış. Hani öyle birdenbire bitecek, yok olacak bir şey değil bu. Yani bir günde olacak bir şey değil bu. Bunun bir süreci var. Hani Flutter bitse bile bunun bir süreci var yani. Öyle birden süre birdenbire bir günde bir gecede bitip kestirip atılacak diye bir şey yok. Böyle bir şey olamaz zaten. Şimdi günün birinde tabii ki Flutter'da gidecek. Her yazılım dilinde olduğu gibi. Flutter bir çerçeve de tabii, bunu unutmamak gerekiyor. İçerisinde Dart dilini kullanıyor. Her yazılım dilinde olduğu gibi Flutter'da günün birinde ömrünü tamamlayacak. Varyasyonları çıkacak. Daha gelişmiş varyasyonları çıkacak. Belki daha farklı şeyler çıkacak. Bilemiyoruz. Yani teknoloji her geçen gün gelişiyor. Sizin yapmanız gereken şey burada takım tutar gibi çerçeve veya yazılım dili tutmaman. Amacınıza yönelik her zaman elinizin altında yedeğiniz olsun. Sadece Flutter'la devam etmeyin tabii ki. Flutter'ı öğrenin. Bu size çok şey katar.
İlla ki işinize yarayacak, kullanacaksınız. Hani kötü bir şey değil sonuçta. Öyle hemen bitti, öldü, yok Google yatırımı kesti diye bir şey yok. Merak etmeyin abi. Evham yapmayın. iki bin on yedide çıktı bu Flutter çerçevesi. iki bin on yedi yılından beri her sene düzenli olarak aynı haberleri görüyorum. iki bin on yedi yılından beri bitiyor, ölüyor. Ha, nedense daha bitmedi. Yani öyle birden olacak şeyler değil bunlar. Merak etmeyin. Hani ki büyük şirketler güvenmiş. Uygulamalarında Flutter'ı kullanmış yani. Bu adamlar güvenmiş. Ama tabii ki de sadece yeteneklerinizin, bilgilerinizin içine sadece Flutter'ı eklemeyin. Yanında her zaman bir yedeğiniz olsun. Tek Flutter'la devam etmeyin. Flutter'ın yanına Kotlin koyun veya Swift koyun. Kotlin'le Android uygulamalar geliştirebilirsiniz. Swift'le iOS uygulamalar geliştirebilirsiniz. Yine iOS için Objective-C var. Bunu kullanabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Java var, React Native var. İşte Java mesela günümüzde popülaritesini biraz kaybetti fakat hala kullanılıyor. Özellikle yüksek güvenlik gerektiren yerlerde, banka gibi kurumlarda vesaire Java ve C Sharp veya Assembly kullanılıyor mesela. Bunlar kullanılan diller arasında. Ve zaten hepsi birbirine benziyor. Şu an siz Flutter'ı öğrenseniz Kotlin'i de rahat bir şekilde öğrenirsiniz. Ki zaten C Sharp bilen adam Kotlin'e baktığı zaman C Sharp'a benzediğini söyleyecek. Hepsi birbirinin varyasyonu gibi. Bir tanesini öğrendiğiniz zaman devamı geliyor. Kolay bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Yani sintaksta çok fazla bir fark yok. İşte bugün for döngüsü Python'da da aynı for döngüsü, Dart'ta da aynı, C Sharp'ta da aynı, Kotlin'de de. Hani çok bir if'te for'da çok bir değişiklik olmuyor yani. Metotlarda ve sınıflarda değişiklik oluyor sadece. Evet, sonuç olarak toparlayacak olursak net bir şekilde şu an Flutter biteceğini, öleceğini söyleyemeyiz. Yani Google'ın Flutter desteğini keseceğini net bir şekilde söyleyemeyiz. Çünkü böyle bir açıklama yok. İşten çıkarmalar, küçülmeler olabilir. Büyük ve küçük şirketler için dediğim gibi bu normal bir şeydir arkadaşlar. Ki böyle bir şey olsa bile hemen olmaz. Yani hemen Google Flutter'ı desteğini birdenbire kesmez. Birdenbire öyle her şeyi bitirmez. Merak et. Yeni bir dil öğrenme vaktiniz olur veya projeleri en azından taşıma vaktiniz olur. Ama yakın zamanda böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ekstra bir açıklama gelir mi? Gelirse yine bununla alakalı video yaparım. Dediğim gibi takım tutar gibi çerçeve veya dil tutmayın. Mutlaka Flutter'ın yanına ekstra bir şeyler koyun. Bu Java olabilir, Kotlin olabilir, React Native olabilir. Amacınıza göre artık fark etmez. Neyi amaçlıyorsanız, hangi programı amaçlıyorsanız yanına mutlaka o amaçladığınız şeye uygun bir dil koyun. Ekstra diller koyun. En azından yarın bir gün böyle bir şey olduğu zaman elinizde ekstra bir bilgi olmuş olur. Vakit kaybetmemiş olursun. Yani bu sadece Flutter için geçerli değil. Her çerçeve ve dil teknolojinin gelişmesiyle beraber çöp olabilir, yenileri çıkabilir, daha gelişmiş versiyonları çıkabilir. Yani bu normal bir şey. Eskiden kullanılan yazılım dilleri günümüzde kullanılmıyor mesela. Yeni yeni şeyler çıktı. Teknoloji gelişti, yapay zeka gelişti. Görmüş olduğunuz gibi.
Bir de ekstradan eklemek istiyorum. Yine ek- ekranda görüntülerini vereceğim. Alphabet demişken mesela iki bin yirmi üç yılında Alphabet yetmiş altı milyar dolarlık kar marjına ulaşabildiğini görüyoruz. Bundan bir sene öncesine baktığımız zaman, yani iki bin yirmi iki yılı yine işten çıkarmaların olduğu sürece baktığımız zaman altmış milyara yakın bir kar marjı var. Bir senelik süreçte bu yetmiş altı milyara çıkıyor. İşten çıkarmalar sayesinde. Yani şirketler bunu çok profesyonel bir şekilde hazırlıyor aslında. Google bu işten çıkarmalarla karını çok iyi bir şekilde dengeleyen şirketlerden bir tanesi. Ya burada da şirketler için küçülmelerin gerekli olduğunu görebiliyoruz. Yine grafiklerle Alphabet'in investing nokta com'dan aldığım analizlerini ekran görüntüsü olarak ekrana vereceğim. Siz de Investing'e giderek bu analizlerin güncel durumuna bakabilirsiniz. Daha detaylı inceleyebilirsiniz. Orada da zaten kar marjının yükseldiğini göreceksiniz. Evet, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Benim fikrim Google hemen Flutter desteğini kesmez. Benim fikrim o yönde. Birdenbire bu desteği keseceğini zannetmiyorum. Çünkü çok fazla yatırım yaptı Flutter'a. Ekipte küçülmeye gidilebilir veya Google'un farklı farklı alanlarında küçülmeye gidilebilir. Google büyük bir şirket ve birçok alanı ve alt şirketleri var, çatı şirketleri var, üst şirketleri var. Google'a bağlı bir sürü şirket var ve yatırım yaptığı bir sürü alan var. Bu konuda çok akıllıca çalışıyorlar ve o dengeyi çok iyi bir şekilde kurabiliyorlar. Kar marjının artışından bunu görebiliyoruz net bir şekilde. Şu an için net bir şey söylenemez ama tabii ki de sonuç olarak Flutter'ın yanına ekstra diller ve çerçeveler ekleyebiliyorsanız tabii ki de eklemeniz gerekiyor. Zaten tek bir dille veya çerçeveyle devam etmemeniz lazım. Ekstra yanına bir şeyler ekleyin. Bu videoluk bu kadardı. Eğer sorularınız varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince gördüğüm yorumları cevaplamaya çalışırım. YouTube algoritması gereği videoların insanlara ulaşabilmesi için eğer videoyu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa videoya bir like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar. Maalesef bunu söylemek durumundayım çünkü YouTube bu şekilde çalışıyor. Yani sizi bu şekilde like'la sıkmak istemiyorum ama maalesef dediğim gibi bunu söylemek zorundayım. YouTube'un algoritması bu şekilde çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Ve eğer ilginizi çekiyorsa kanala abone olarak diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.
Sonsuz döngüde can coder hiç durmuyor. Karanlık kod dünyasında yolu buluyor.